Kepis, pis, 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 pis. Kepis, pis, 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 pis. Kepis, pis, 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 pis. Miau. Kepis, pis, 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 pis. Kepis, pis, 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 pis. Kepis, pis, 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 pis. Size kuş sesi yapayım bak kediler. Bunları öğrenin. Yarın bir gün avlarsınız. İşinize yarar. Tamam mı? Sen küçüksün. O senin öğretmenin hem anan. Onun sözünden çıkma. Bu da ustalık şeyi. Düdüğü. Diğer arkadaşlarınızı çağırır toplarsınız. Anladın mı? Hadi toplantı bitmiştir, dağılın. Hadi. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi avlanmalar. Küçüğü yetiştir. Avcı 1, avcı 2, avcı 3. Seni bana, beni sana, seni seviyor musun diyor. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.